İzninle yakacağım bugün senin olmadığın bu öksüz şehri. Aynı gökyüzü altında yaşıyorken rüzgar kokunu benden nasıl esirgeyebildi? Ve geceye emanet ediyorum seni. Ey sevdasında bencil yarim. Artık çıkarabilirsin üstündeki simsiyah düşleri. Sen közledin hep içimdeki ateşi ve eriteceğim ben de yamaçları kar tutmuş sevgini. Bir sabah da uyanmayı vereyim. Ne önemi var ki? Uykudan açılan gözlerim gün eşimi görmedikten sonra gün aydınmış ya da kararmış. Ne fark eder ki? Ucuz romanların sayfalarını hapsediyorum şimdi. O dilimden düşmeyen ismini. Satır satır intihar ederken seni yazan sözlerim. Benim canımı daha ne kadar yakabilirsin ki? Ben kendime kurak toprakken senin yeşermen için su oldum. Yaşayacak bir hayatım bile yokken senin sığınacağın vatan oldum. Hani yere düşen çocuk ağlayarak annesine koşar ya. Ben senin attığın taşlara inat, takıla takıla yüreğim yaralı sana koştum. İzninle yakacağım bu gece herkese derman, bana dert olan şehri. Dağ taşı sığdıramazken sevgimi, sen bir gecede unuttun ya bizi. Ben her şeyi unuturum da bir tek seni unutamam sevgili. Bir tek seni unutamam sevgili.